Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte mis gibi bir Brawl Stars'ta karşınızda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lerler oraya aldım. Bugün saat onda.
Evet arkadaşlar, ben de varım Oğuz. Hemen başlıyoruz.
Arkadaşlar Oğuz'la yapacağız. Arkadaşlar hemen başlayacağız. iki üç maç yapacağız bu sefer yine her zaman gibi. İşte cumartesi sabah köye gideceğiz. Yani cumartesi günü de videolar çekecek.
Videomuz gelecek.
Ama kimle? Başka kuzene. Hatta adlarını vereyim. İbrahim
Ve Bero.
ve Öm Ömer ve Mıstık.
Yok yok. Ömer yok. Yok.
Pardon arkadaşlar, Ömer alem orada değilmiş. Sadece
Mıstık, İbrahim ve Berat.
ve Berat. İşte oradan ben birleş çıldım. Arkadaşlar L'nin aksesuarını almış oradaki kişi. Hemen ilerleyelim.
Lovri beni vurur. Hayır ama ya.
Ben hemen şuradan bir lori çağırırım derken beni diğer lori vurdu. Mesela iki tane iki tane lori leri var çünkü.
Birden fazla mı? Altı kişiyle savaşıyoruz arkadaşlar.
Ve atar mı? Attırmam ama attı. Attı.
Arkadaşlar birinci maç, ay bir gol yedik. Ama bunun devamı gelmeyecek.
İşte hemen işte oraya biz ne yaptılar bizimkiler? Direkt attılar bütün şeyleri. Ben şuradan hemen bir diyecektim. Lori'nin canı direkt gitti arkadaşlar.
Şey.
Dur çok asabiler. İşte bu arada Lori topu alamıyor, onu da söyleyeyim. Sakın öyle bir hata yapmayın, gidip Lori'ye pas atmayın. Lerle Lori'si olanlar için diyorum. Sakın öyle bir hataya düşmeyin.
Hayır.
İşte yine her altı kişiye savaşıyoruz diyecektim, attılar. İşte ben bu Lerlelerden çıkmak zorundayım çünkü çok ben Lerleleri seçtiğimde diğer takımlarda da Lerleler oluyor. O yüzden çıkmak zorundayım. Yeni sezon da geldi zaten. Buradan hemen kimi seçelim? Nani'yi seçelim.
Arkadaşlar ben de G ikiyi seçtim, hadi başlayalım.
İşte yine Lerle doğru geldi birisi geldi.
Evet arkadaşlar.
Kaç tane öyle öyle vardı?
Bir tane. Birer tane diyecektim. Tamam, o gitti. Onun canı az. Onu da Lori aldı. Orada Larry ile Lori. Şunları da alalım diyecektim, alamadım. Le geliyor Larry ile Lori. Ama öldürdü Oğuz.
Atın hadi.
Hem öldüm, aldım. Yine Lori, Larry ile Lori geldi ya.
Arkadaşlar nasıl da
Mister canım çok az. Çok az. Biri gitti. Ben diğerini de Oğuz aldı.
Atıyorum. Atıyorum.
Attı arkadaşlar Oğuz da.
Atıyorum.
Hemen direkt ikinci golümüzü de hemen atmamız lazım. Ben de şuradan ultimi kullanayım. Şöyle hemen arkadaşlar. Bom. Hayır hayır hayır. Canı çok azdı ya.
Arkadaşlar Griff'in paraları da durdu.
Kredileri. İşte Griff geliyor, Miko geliyor, herkes geliyor. Bütün ekip burada. Lan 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 lan.
Atmamız lazım. Ya da savunun. Savunun. Savunmaya geçin. Evet attılar. Attı.
Attılar arkadaşlar, işte bu.
Evet arkadaşlar şu an ve şu an
Kazandık.
stratejimizi açıyorum.
İşte ben açabiliyor muyum ona bakacağım. Açıyorum. Ha, arkadaşlar tam sözüne etmiştim derken arkadaşlar Oğuz'dan gizemli yazdı ve açtı, para verdi.
Ve gizemli yazdı. Gizemli yazdı arkadaşlar.
İşte ben de Ender yazdı. İşte size söylediğim gibi bir İbrahim abimle video çekeceğiz demiştik. Karşınızda YouTuber Rex İbrahim.
Yani İbrahim arkadaşlar.
İşte İbrahim'in şeyi de böyle. Arkadaşlar bu Şu anda sesi gelmiyor çünkü o köyde dediğim gibi. Biz Oğuz'la yan yanayız. Ama o köyde arkadaşlar ona şimdi bunu yarın ya da Oğuz chatten söylüyor. Şu anda video çektiğini onu şuradan belirtip videoda olduğunu yarın ona kendisini tanıtacağını söyleyeceğiz zaten köye gidince. O yüzden arkadaşlar hemen bir maçımıza o yüzden direkt devam etmemiz lazım. Ve buradan kimi seçsem, ben buradan bir Spike gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben de belirteyim YouTube kanalımı açtığımı. Tıyoruz yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda kendisini tanıtacağım. Cumartesi seninle video çekeceğimizi söyleyeceğim. Vide video çekeceğiz yazdım arkadaşlar. İşte knockout açmamızı istiyor. Açalım o zaman. Ben de buradan işte görmüştür galiba yazdığımı. Evet arkadaşlar gördü, bir şey de yazmış.
Dur bir şey yapma, ben yazacağım.
Dur. Evet arkadaşlar şu an onları da görecek zaten arkadaşlar, YouTube kanalında göstereceğim cumartesi. Oradan videodan görür. Siz de görürsünüz kaçırdıysanız, beni takip edenler için söylüyorum. Ama zaten beş kişi takip ediyor. Bu çok hızlı. Biraz daha istiyorum sizden. Beni izliyorsanız eğer. Beni atıyorsunuz mu yazmış. Niye yazmış?
Ya biz.
Atıyorsunuz mu derken iki anlamda olabilir. Ya videoya ya da oyundan atacağınız mı diyebilir. Atıyorsunuz mu yanlış söyledi galiba. O zaman yine de başlayalım mı direkt biz? Başlayalım. Hadi hemen başlayalım. Çünkü dakikamız da gidiyor arkadaşlar, sekiz dakika oldu direkt. Konuşana kadar.
İşte hemen başlamamız lazım. İki dakikasını konuşarak geçirdik. O ses ver de şey yapık. Aa, ben Leyla'ları güçlendirebiliyorum. O zaman güçlendirelim ve bunu yaptık. Ve arkadaşlar değiştirme emri aksesuarını da açtım. Çok güzel bu arkadaşlar. Hemen hemen başlayalım. Knockout taş diyoruz.
Açalım.
İşte zamanımız bitiyor. Bunu yarıda kesebilirim. Diğer videoyu atabilirim arkadaşlar. Bu maçı atıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. Arkadaşlar hemen atmamız lazım videoyu.
Bir video daha çekiyorum. Ay pardon.
Videoyu da çekeceğiz arkadaşlar. Bir video daha çekeceğiz bundan sonra. O yüzden direkt atmam lazım. İşte dakika bitiyor. Arkadaşlar bunu yarıda kesi kesilirse hiç alamayı bir dahakine atacağım direkt.
Face the flame. Now you see how it's done.
Hemen bu maçı yenek ya da yenilek bir şey yapak işte. Direkt çünkü bitirelim. Ben şuradan direkt gideyim. on dakika çektik, iki dakika üç üç dört dakikasını zaten konuşarak geçirdik. Ölmedi mi? Aa. İşte hemen bitirmemiz lazım maçı. Çünkü tamam. Olmadı.
Güzel gitti ama olmadı.
Evet arkadaşlar. Çok güzel gitti, hemen yapmamız lazım.
Now you see how it's done.
İşte hemen yapmamız lazım. Birini götürdüm. Biri daha canı az kalmıştı.
Went down in a blaze of glory.
Yenildik arkadaşlar, direkt bitirmemiz lazım videoyu çünkü çok bitebilir.
Dur ben onu söyleyeyim.
on bir dakika kaldı. İşte hemen. İşte şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.